Hoş geldiniz ağam. Hoş geldiniz ağam.
Efendim abay.
Havaalanı kayıtlarında Sıla'nın adı yok Boran. Diğer havaalanlarını da sordurduk. Hiç bu uçuşta kaydı yok. Hiç özel uçakla inip de kalkmamış.
Tamam abay. Tamam. Baba.
Bir haber var mı?
Yok baba.
Meraklanma oğlum. Elbet bulunur. Hem nereye kaçacak?
Hala kaçtığını söylüyorsun. O kaçmadı. Kimse inandıramaz buna beni.
Celil, var mı bir haber?
Yok.
Bir iş getirdiler kızımın başına. Ben biliyorum. Rüyasını da gördüydüm yani Celil. O zamandır şuramda bir sıkıntı var ki sorma.
Dilaver'le konuştum. Haberim yok dedi. Haberi olsaydı böbürlenmeden duramazdı. Zaten cenazeden beri de ortalıkta pek gözüktüğü yok. Hiçbir şeye burnunu sokmuyor yani.
Ben bilmiyorum Celil'i. Kızımı el kadar bebesinden kim ayırdıysa... Ama bildiğim bir şey var. Sılam kaçmadı. Ben bir bundan eminim.
Hayırlı günler.
Narin, kızım hani sen Bedirhan'la kalacaktın ya?
Kalacaktım da anam her şeyi ayarlamış sağ olsun. Ben de eve gideyim bari dedim.
İyi yaptın kızım.
Narin, Kevser Hanım hala Sılam kaçtı diyor değil. Desin varsın. Hayırlısıyla Boran ağam Sılam'ı bir bulsun. O zaman mahcup olacak Kevser Hanım.